Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de mor ve pembe rengi kullanacağım. Mor beş yüz sekiz numara arkadaşlar. Altın başak, pembe Lavin marka iki yüz altı numara. Yeşil ipimde Lavin marka yine üç yüz seksen üç numara. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturdum. iki zincir bir defa doladım. iki iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum ve bir tane de sık iğne oluşturdum. Tekrar iki zincir ve birleştiriyorum. bir, iki zincir bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim ve bir tane de sık iğne oluşturdum. Tekrar iki zincir, yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. iki zincir bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim ve bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir, yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçeğimizin gövdesini oluşturalım. iki zincir bir defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. Burada kirpik oluşturmuyorum. Sadece bir tane sık iğne oluşturdum. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. iki zincir bir defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Buradaki kirpik oluşturmadığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve bir, iki, üç defa doluyorum.
Ve trabzan oluşturdum. üç, dört, beş zincir. Birleştirdim ve sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı. Birleştirdim. Şöyle çekiştiriyorum arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Birleştirdim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Birleştirdim. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Tekrar önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. bir, iki, üç defa doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birleştirdim. Sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı ve birleştirdim. Bir tane de sık iğne arkadaşlar. Bu şekilde çiçek gövdesini oluşturduk. Tekrar bir, iki zincir. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Burada çimenimizi devam ediyoruz yapmaya. beş zincir birleştirdim ve bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim.
Bu şekilde çiçek gövdesini oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. İpimi alıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört zincir iki defa doladım. Yine aynı yuvaya trabzan oluşturdum. Ve milim ucundaki ilmeğimi tutuyorum trabzanın arkasından. İpimi alarak milimin ucunda toplayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve zincirin içerisinden de alıyorum. Ve ipimi ilmeklerin içerisinden geçirdim. Gevşek bir şekilde düğümledim. Ve bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne oluşturacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir iki defa doluyorum. Yine aynı yuvaya ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci zincirin içerisinden alıyorum. İpimi geçirdim, gevşek bir şekilde düğümledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ters çevirdim. Hemen zincirin içerisine, üzerine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç, dört, ve beş. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Pardon, dört tane arkadaşlar. Buraya birleştiriyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. İpimi kestim arkadaşlar. Bu şekilde ilk çiçeğimizi oluşturduk. Daha sonra buradaki zincirimin içerisine de aynı bu mordaki yaptığım çiçek gibi pembe çiçek oluşturacağım arkadaşlar. Ben hemen kamera arkası oluşturup iplerimi temizleyip en son haliyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde oluşturduk. Gayet de güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten güzel, değişik bir model oldu. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.